Şimdi tabii biraz İzmir'e dönelim. Abin var ama çok yaş farkınız yok.
Yok, 3 yaş var aramızda.
Şahane. İki arkadaş büyüdünüz.
Evet.
Şimdi o ne yapıyor?
O şimdi Karadağ'da yaşıyor. Eşiyle birlikte oraya taşındı.
Ha.
Evet, buradan gittiler. Daha yeni döndüler. Onları gördüm. 1 yıldır görmüyordum.
Oo, çok uzun zaman.
Evet. O benden çok farklı bir çocuktu. Yani, o kardeşler ayrı olur derler ya, gerçekten onun karakteri ya geceyle gündüz kadar farklıyız diyebilirim.
O kadar.
Evet, çok farklıyız.
İyi anlaşıyor muydunuz?
Küçükken kavga ediyorduk ama büyüdükçe iyi anlaşmaya başladık.
Didişmeceler.
O biraz daha çekingen, ben biraz daha cadı işte. İkimiz o arayı tutturduk.
Çünkü Koç burcu olmak bunu gerektirir.
Evet. <chuckles> Siz ne burcusunuz?
Ben de Koç burcuyum.
A! <chuckles> <chuckles>
<chuckles> O yüzden gayet iyi hakimim konuya, sen rahat ol. <chuckles> Koç burcu cadıdır yani, yapacak bir şey yok.
Evet. Benim annem de Koç burcu bir de. Biz böyle evet, kadın.
Allah! Ne yapıyorsunuz annenle?
Ya, ben artık pes ettim. Annem daha büyük bir Koç burcu benden.
Daha büyük bir Koç burcu.
Evet.
Yaş farkından peki.
Bazı şeyleri onda görüp böyle, "Hayır anne, her zaman haklı olamazsın, tamam mı?" falan diye böyle, "Hayır, haklıyım ama." "Tamam, haklısın."
Eğlencelidir Koç annesi ama.
Çok eğlenceli. Yani hâlâ daha arkadaşım gibidir.
Evet.
"Hadi şunu yapıyoruz, hadi yapalım." böyle.
Evet.
Enerjisi hiç bitmez.
Evet.
O özelliklerini çok seviyorum gerçekten.
Ama biraz sınırları vardır, kuralları vardır. O seni darıyordur.
Vardır.
Daha demin iki program çekimi arası arıyor benim 2 numara. Okuldan gelmiş. Diyorum ki kitap okuyacaksın. İlla işte bir saat ekran süresi var, hemen başlasın istiyor. Ondan sonra diyorum ki kitabını okuyacaksın. Ondan sonra hayır diyor, sen 2 kitap okutuyorsun. Evet diyorum, bir tane Türkçe kitap okuyacaksın, bir tane İngilizce kitap, bitince ekran diyorum. Böyle bir didiştik telefonda. Sonra ay bu senin kuralların deyip kapattı telefonu.
Doğru ama annemin de yani hatırlıyorum annem de öyleydi mesela. İşte, temizlik de öyledir mesela, daha temiz, titiz, düzenli olmalı her şey.
Öyle.
Hep öyledir. Ya, bir yandan arkadaş gibi şeyi severim ama ben annemden çekinirdim ama aynı zamanda arkadaş gibiydim.
Evet.
Hiç yalan söylemedim mesela gerçekten öyle bir çizgim vardır. Hiç şuradayım deyip orada olmadım. Hep orada olduğum yerlerde oldum.
Çekinmek gerekir anne babadan ya. Bazen böyle işte çocuklar korkuyor senden gibi şeyler söylüyor bazıları çevremde. Onun adı korkmak değil, çekinmek diyorum. Onu bir ayrıştırın. Korkmak başka bir şey.
Evet.
Anne babadan çekinmek lazım yani. Bir şekilde birinden en azından, ya anneden ya babadan, ikisinden çekinmek değil ama bir de sonuçta uzmanların en önemli sürekli söylediği ve yıllardır değişmeyen, hani ebeveynlikte bir sürü şey değişiyor, güncelleniyor tabii ki nesil değiştikçe ve biçim değiştikçe, dünya değiştikçe ama en değişmeyen gerçekliklerden biri çocuğuna sınır koyabilmek.
Evet. Hı hı. Evet.
Sınır koyacaksın, planı programı olacak. Çünkü o zaman kendini güvende hissediyor ve sınır biliyor.
Hı hı.
Ben istemez miyim çocuğum istediği zaman ekrana baksın, öyle bir dünya yok ama biz de öyle büyümedik.
Tabii ki.
İyi ki de büyümedik. Dediğin gibi konservatuvarda da öğrendiğin şeyler bunlar.
Evet.
Alan, sınır, mekana iyi bakmak, üstüne düşenin en iyisini yapmak.
Ama kavga etmek çok eğlenceli oluyor. Hay senin kuralların deyip telefonu kapatınca ben gülerek kapatıyorum.
Evet, senin de hoşuna gidiyordur.
O da daha da sinirleniyor.
A, evet falan diye.
Evet, hâlbuki istediğim tek şey yani 2 tane küçücük çocuk kitabını okuyup ekranı aç yani.
Var, yapacaksın bunları. Bu arada iletişimle ilgili bir şey konuşmuştuk. İletişim, yani ben o iletişimde de o sınır olayını çok seviyorum. Yani çekinme dediğim şey bence hepimiz için yani, arkadaşlarımdan da çekinirim ben.
Evet.
O şey olayını severim hani. Bazen bazı şeyleri bazı yerlerde söyleyemezsin bazı insanlara ya da davranamazsın ve bunu bilirsin.
Aynen. Evet.
Arkadaşlarım benden çekinsin isterim, ben de onlardan çekinirim.
Evet, bu önemli.
Alanına girmem, onlar da benim alanıma girmez.
Evet.
O saygıyı koruruz hep.
Evet.
O bence çok güzel bir şey yani her şeyde.
Vallahi öyle. Benim anneannemle göz temasımız vardı bebekken. Bir bakardı gözüyle, ben böyle hop diye hemen kendime gelirdim. Şimdi Ali'yle bazen de Melisa'yla var öyle şeylerimiz. Tabii ki bu şey değil yani sadistçe bir şey değil de gözle anlaşabiliyor olmak.
Hı hı.
Orada bir duralım mı?
Evet.
Hani acaba bu cümle doğru mu oldu? Ama tabii şimdi yeni nesil olduk için ne? Ne bakıyorsun şimdi öyle?
Ne? Ne oldu ki?
Neye kızdın şimdi diye yüksek sesle.
<chuckles> Çok tatlılar.
Ben zamanında anneannem öyleymiş.
<chuckles>
Ne var ne bakıyorsun diyemez yani. Şimdi böyle, ne? Neye kızdın gene? Ne yaptım? Niye öyle baktın deyince çok tatlı.
Açık iletişim aslında. Onlar da çok tatlı bir yandan öyle oldukları için.
Ben gülüyorum zaten. Yani, pua diye gülmeye başlıyorum. Milletin ortasında evet diyorum kızdım çünkü bunu böyle yaptın ve bence doğru yapmadın. Şu anda saygısızlık yapıyorsun arkadaşına falan.
Evet.
Oradan bağlanıyor hikaye. Bence güzel.
Bence de. Ya, böyle bir iletişimde olabilmek güzel. Hem samimi hem de sınır koyan gerçekten.
Evet. Kesinlikle. Buğçe'ciğim en son 11 yaşında zeytin yemişsin.
Evet.
Çok üzüldüm. Ben zeytin çok severim. Annen bir şey demedi mi ne münasebet yiyeceksin gibi.
Yok, demedi çünkü gerçekten zeytin sevmiyorum.
Neden?
Bilmiyorum, turşu da sevmem ben ve turşununla zeytini ama mesela sen yersen karşımda çok hoşuma gider seni izlemek.
Of, ne yaptın?
Kıtır kıtır böyle o sesler.
Ha, ben çok yerim. Zeytin de turşu da çok severim. Şu an bence herkesin canı çekti. Bu akşam sofrada ya zeytin ya turşu bir şey var yani.
<chuckles> Evet. Ben de sizi izlemek isterdim ama yiyemiyorum.
Tamam. Senin için yiyeceğiz bu akşam soframızı.
Çok benzetiyorum ikisinin, bir şeyini. Belki o sirkeden gelen bir şeydir, bilmiyorum.
Zeytinde sirke yok.
Sirke yok ama Evet.
Tuz oranını sevmiyorsun belki de.
O en sonunda böyle, dayım çok severdi zeytin ve o zorla yedirirdi. O vefat ettikten sonra da hiç yemedim. Evet.
A, sen 11 yaşındayken mi vefat Ah kalbim, çok özür dilerim.
Evet, 11 yaşındayken vefat etti. <chuckles> Yok.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kız dayıya tabii. Benim de 2 dayım vefat etti. Çok önemliydi benim için. Küçük dayımla bebekliğim geçmiş. Sonra ailevi sebeplerle bağımız kopmuş.
Hımm.
Ben de anlamıyorum o çocukluk hikayelerini. O zaman yani ben çocukken olan biteni. Büyük dayımla da vefatına yakın çok yakınlaşmıştık. Çok güzel bir bağ kurmuştuk ki vefat etti.
Ne güzel.
O yüzden dayının ne demek olduğunu nispeten biliyorum. Başka bir şey.
Evet, ben bir de çok küçüktüm ama yine de, farkında oluyor insan yani.
Doğru. Mutlu olduğun anın fotoğrafını istemiştik. Birlikte bakalım mı?
Evet.
Allah be!
Ya, bu fotoğrafı şeyden dolayı çok seviyorum. Hem çok eski bir fotoğraf, ilkokulda tiyatro sahnesinde.
Evet.
Ah kalbim.
O zaman ben, tiyatro yapmıyordum ama fotoğraf çekilmek istemiştim. Bir de o kadar alelade bir fotoğraf ki. Ya, çok çok ben gibi geliyor o hâlim. O yüzden de böyle hoşuma gidiyor herkesi bir arada görüyor olmak.
Bir şey söyleyeceğim. Evet. Baban, annen şu an bütün hepsinin karakteri var bu fotoğrafta.
Evet.
Annen tam bir koç anne gerçekten.
<chuckles> O tutuş.
Ben de her fotoğrafta koltuğumun altına sokarım ikisini de.
<chuckles>
Birini oradan, birini oradan.
Bir de öne geçmiş şöyle bizi daha öne almış.
Tabii, tabii. Ama arkasını da eşine yaslamış.
Evet.
Bu çok önemli. Aşk.
Bir yere kadar. <chuckles> <laughs>
Tam koç çıktı içinden bir yere kadar dedi.
Bir yere kadar evet, güzeldi.
Nereye kadar?
Sonra ayrıldı yolları.
Ha, ah be. Bir yere kadar.
Bir yere kadar.
Senin için aşk?
Benim için aşk, çok önemli. Küçükken böyle daha da büyütür ve abartırdım aşkı çok. Ben şiir çok severim.
Hı hı.
Okumayı çok severim. O yüzden böyle çok yazardım küçükken de. Aşk şiirleri, yazılar, hâlâ daha yazıyorum böyle bir sürü şey. O yüzden, aşka böyle bir aşık olma durumum vardı. Tabii sonra sevgiyle karşılaştım, iletişimle karşılaştım. Bunların nasıl yürüdüğüyle karşılaşınca böyle hepsini bir harmanladım kafamda. Bence olmadan yaşanamayacak bir şey. Yani hayatın gerçekten amaçlarından, yürüyeceğimiz yolun üzerinde olan en keyifli şeylerden birisi aşk diye düşünüyorum ben.
Peki mesela annen baban boşandı diye meseleye tavrın, inancın, beklentin değişti mi?
Hiç değişmedi.
Şükür.
Hatta biraz da daha olaylı bir şekilde ayrıldılar ama o bile, hani, hiç bakış açımı değiştirmedi çoğu şeye.
Hı.
Biraz daha o konularda böyle şeylerden etkilenmiyorum.
Ne güzel bir şey bu.
Kendi deneyimime inanıyorum ama deneyime inandığım için de hata üstüne hata yapmam. Öyle birisi de değilimdir. Kendi deneyimlediğim ve yaşadığım şey benim için daha önemli geliyor. O yüzden de aşkı seviyorum.
Evet. Ne kadar olgun bir ruhsun. Peki mesela aşık oldun, tökezledin, çok üzüldün. Hemen sonra tekrar hiç yaşamamışçasına tekrar şans verir misin yoksa böyle temkinli misindir?
Kendimle kaldıktan bir süre sonra yaşadığım şeyin, boyutuna göre veririm.
Hı.
Yani hiçbir şeyden pes edeceğimi düşünmüyorum. Şey gibi düşünüyorum ben, hani, dünyanın sonu gelse bir şekilde yaşayacağım gibi geliyor aslında şey olarak. O öyle bir, hayatta kalma şeyim var.
Hı hı.
Bazen ona çok sinir oluyorum çünkü çok güçlü duruyorsun. Şey yaşıyorum yani, "Sen buna üzülmezsin sandık. Nasıl yani, nasıl buna üzülmeyeceğimi düşündünüz?" diye böyle kendimi paraladığım zamanlar oldu arkadaşlarımla iletişimimde.
Tabii olmaz mı?
Sonra tabii kendime de döndüm. Acaba çok mu güçlü durdum bu noktalarda diye.
Hı hı.
Aşk birazcık o kabuğunu yumuşatıyor insanın, o yüzden seviyorum. Yani kendimizle karşılaşıyoruz, kendimizle yeniden tanışıyor gibi oluyoruz.
Evet.
O böyle, iyi geliyor bana.
Kesinlikle. Bence çok önemli bir duygu. Aşk olmasaydı ne olurdu bilmiyorum. Yani o duygu içimizde olmasaydı, o kalp öyle hızlı çarpmasaydı ne yapardık bilmiyorum.
Evet.
Bu sadece karşı cins hayat arkadaşına duyulan bir şey değil. Ben evlatlarıma da çok büyük bir aşk duyuyorum.
Hı hı.
Mesleğime de şu an paylaştığımız şey de benim için çok güzel bir aşk hali bence.
Hı hı.
Olmasaydı olamazdık gibi.
Ya, böyle nefes almak kadar, ya çok klişe oluyor ama nefes almak kadar büyük bir ihtiyaç.
Bence de.
Yoksa robot gibiyiz. O yüzden ben teknolojiyi de sevmem.
Evet.
Anlamam da çok.
Ha.
Yani böyle teknolojik yeni bir alet çıkmış ya da işte girip bunu buradan halledeceksin, nasıl yapacağım? Biraz öyle olurum. Onlara kulağımı kapatırım çünkü sanırım böyle nostaljiyi daha çok seviyorum. Eski olan şeyleri daha çok seviyorum. Hadi oturalım bir sofrada konuşalım, telefonlarımızı bırakalım gibi şeyleri daha çok seviyorum.
Tabii.
Bir anı bölüşmeyi daha çok seviyorum.
Haklısın.
O yüzden teknolojiyi de hiç sevmiyorum.
Yaşasın.
Teknoloji bağımlıları beni linçlemezse eğer.
Yani teknoloji tabii birilerine iyi gelecek önümüzdeki zaman diliminde de artık belki de meslek olarak da.
Bence sağlık olarak ve belirli şeylerde çok güzel.
Aynen. İllaki bir şeyler olacak ama bir o kadar da ben de ürkütücü buluyorum.
Hı hı.
Ama sevenler var elbette. Yakın zamanda güzel planlar, programlar var mı dizi dışında?
Bu aralar sadece dizi. Dizi odaklıyım.
Hı hı.
Güzel bir şekilde sezona başlamak istiyorum.
Hı hı.
Karakterin böyle nasıl gideceğini merak ediyorum. Ona odaklıyım şu an.
En son ne yazdın?
Yazı olarak mı? Ya düz yazı yazıyorum ben. Böyle çok şey yazıyorum.
Ya. Bir yerde paylaşmıyorsun.
Paylaşmıyorum, notlarıma yazıyorum. Bilgisayarımda yazıyorum, defterime yazıyorum. Bir sürü defterlerimin her yerinde yazılar oluyor.
Şiir?
Şiir biraz daha eskiden yazıyordum ama aslında yazdığım düz yazılar biraz şiir gibi oluyor. Tam olarak o ölçü şeyine uygun yazmıyorum ama biraz daha.
Ha, güzel. Hı hı. Defterime ne yazacaksın merak ettim ama beklentiyi yükseltmek adına söylemedim. Tedirgin olma.
Tamam. Çok iyi bir şey yazmalıyım.
Ama gene de merak ettim.
Ben o şeyim yani hep böyle doğum gününde hediye verildiğinde ne not yazdı acaba diye merak. Hatta şöyle bir şey oldu. Doğum günümde herkese not hazırladım. Her gelen davetliye ayrı ayrı böyle bir söz. Ve onlardan da bana gelirken bir şey yazmalarını istedim.
Ya ne zarif.
Sonra meğersem erkek arkadaşım da doğum günü hediyesi olarak böyle bir şey yapmış. Ama böyle en uzaktaki arkadaşımdan en yakına kadar herkese bir mektup yazması istemiş.
Ne diyorsun?
Ben böyle ne doğru kişi Gerçekten orada böyle şey oluyor insan.
Doğru kişiyi buldum.
Hani dünyanın en pahalı şeyinin ya da en büyük şeyinin veremeyecek mutluluğu veriyor insana.
Tabii.
O zaman da böyle bir şeyle hatta karşılaşmıştım. O da çok komik olmuştu. Herkes de böyle şey olmuş. Bir kere yazdık zaten. Hani herkes çok iyi yazamıyor. Bir kere yazdık yine ne yazacağız falan diye böyle sıkışmışlardı.
Ya çok tatlı. Ya, yani not yazmak bence çok kıymetli bir şey. Ben de garip bir şey işte 40'ından sonra hakikaten değişiyor mesele. Ben de seviyorum böyle bir not yazayım bırakayım çocukların başucuna falan hani hoşuma gidiyor ya da erkek arkadaşıma.
Evet.
Erkek arkadaşın ne iş yapıyor?
O bizim dünyamızla hiç alakası yok.
Süper.
Kendi işini yapıyor.
Harika.
Aynen.
Serbest meslek gibi mi?
Evet, serbest meslek.
Uzun zamandır mı birliktesiniz?
1,5 yıl olacak.
Harika.
Evet.
Yani iyi hissediyorsan şahane, daim olsun diyeceğim.
Evet, <unintelligible> teşekkür ederim.
Defteri sana uzatacağım. Bir fotoğrafımızı çekeceğim.
Tamam.